Bu festivalin üçüncüsüyle sizlerin huzurlarında olmaktan son derece mutluyuz. Daha nice otuzlu yıllara, nice altmışlı yıllara, sonsuz kere sonsuz inşallah. Bundan sonra hep birlikte olacağız. Ahlat Kuzey Kafkas Kültür Derneği Başkanı Sayın Nuri Alparslan Beyefendi alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum. Konuşmasını yapmak üzere. Nuri abi merhabalar. Şunu vereyim ben Nuri abi şöyle. Şu elinizde oradan mı?
Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli protokol, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz Ahlat Kafkas Kültür Şenliği'nin üçüncüsüne hoş geldiniz. Tarihin ilk çağlarından itibaren atalarımızın vatanlarında Kuzey Kafkasya'da hür ve mutlu yaşıyorlardı. Yanı başlarında bulunan Rusya Çarlığı'nın hedefi Hindistan'a inmek ve hakim olmaktı. Bu hedefin önündeki en büyük engel Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Bu nedenle on yedinci yüzyılın üçüncü çeyreğinde başlatılan birçok Osmanlı'yla yapılan savaşlarda bazı zaferler elde etseler de hedeflerine ulaşamadılar. Osmanlı İmparatorluğu'na yakın olan, ilişkilerinde bulunan ve kendilerine ayak bağı olarak gördükleri Kuzey Kafkasya'da Kafkasya'yı ilk hedefe aldılar. Kuzey Kafkasya'da e, yaşayan bu halklar Rus siyasetçilerin dağlı olarak nitelendiriyordu. Oysa bu halklar Kabartay, Çeçen, Oset, Balkar, Abaza lezgisiyle yüzyıllardır kendi kimlik ve dillerini koruyarak ortak bir üst kültür oluşturmuşlardı. Buna da Çerkezler deniliyordu. Çerkezlikte bireysel özgürlük, topluma saygı ve insana sevgi ön plandandır, plandadır. Bu nedenle uzun yıllar bu bölgede cezaevi, zindan hiç olmadı. Çünkü buna ihtiyaç olmadı. Ruslar birkaç ay içinde Kuzey Kafkasya'yı hakim olacaklarını düşünürken on sekizinci yüzyılın çeyreğinde buraya saldırmaya başladılar. Fakat beklenmedikleri bir şey oldu. Kuzey Kafkaslar bir avuç insandı ama inanılmaz taktiklerle karşılık verdiler. Büyük Rus Çarlığı ordusunu sarsmaya başladılar. Bu birkaç yıl devam etti. Bunu son vermek isteyen Rusya Çarlığı büyük güçlerle saldırmaya başladı. Bu savaş yaklaşık yüz yıl sürdü. İmam Mansur'un başlattığı bu kutsal savaş Şeyh Şamil'in liderliğinde devam etti. Ruslar birkaç ay içinde hakimiyetlerini almayı planladıkları Çerkezlerle yüz yüz bir yıl savaşmak zorunda kaldılar. Ama sayıca çok fazla olan ve silah yönünden Kafkasyalardan kat kat güçlü olan Rusya Çarlığı Ee, son olarak Osmanlı İmparatorluğu yaptığı anlaşmada Çerkezleri büyük sürgüne gönderdiler. İşte Rusların sürgün kararı aldıktan sonra bu konuda Osmanlı İmparatorluğu ile anlaşma imzalandı. Anlaşma sonucu Kafkaslar e, dindaşı olan Osmanlı İmparatorluğu'nda göç etmiş ve buraya vatan olarak kabullenmişlerdir. Burada yaşayan kardeşlerimiz de kaynaşarak or- aynı ortak kaderi paylaşmaya başlamışız. Böylece zengin birikimi ve kültür sahibi olan Ahlat'ımızda kültürel çeşitliliği ve zenginliği de daha da artmıştır. Fakat bizler diğer kardeşlerimiz gibi ekonomik ve sosyal koşullar nedeniyle ülke içinde farklı bölgelere göç etmek zorunda kaldık. Bu da bizlerde kültürel değerlerin artması, azalmasına, hatta yok olmasına neden olmuştur. Ayrıca teknolojinin gelişmesi insanın yaşamının birçok yönden kolaylaşmasını sağlarken aynı zamanda insanların birbirlerine azı uzaklaşmasına, sosyal ve toplumsal ilişkilerin azalmasına, kültürel değerlerin kaybolmasına neden olmaktadır. İşte bu olumsuzlukları gördüğümüz için birkaç arkadaşla e, Ahlat Kafkas Kültür ve Dayanışma Derneği'ni kurduk. Derneğimizin amacı unutulan değerleri hatırlatmak ve hatırlatmak, yaşayan değerlerimizi günümüz koşullarına uyarlayarak gelecek nesillerimize aktarmaktır. Önceki yıllarda programımıza farklı gösteri grupları davet ederken bu yıl kendi ekibimizi çıkarmanın gururunu yaşıyoruz. Sayın Valim, çalışmalarımızda SODES projesi çerçevesinde çok rahatla yapabiliyoruz. Başta siz zateniniz olmak üzere SODES büro amirleri, görevlileri her türlü kolaylığı sağlamışlardır bizlere. Gelecek yıllarda çok daha güzel işler yapabilme umuduyla temennisiyle konuşmama son vererek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Nuri Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten değerli konuklar, geldiğimizden beri el üstünde tutuluyoruz. Hepimiz hepimiz o kadar e, sevdik ki Ahlat'ı, buraya yerleşmeye karar verdik efendim. <laughs> Kabul eder misiniz bizi?